Fazla bir şey kalmadı be ihtiyar. Büyük sona yaklaştık hı?
İyiler her zaman kazanır. Bunu unutma.
Bir şeyler unutan ben değilim. Sensin. Unuttun mu?
Aa, iyi hatırlattın. Unutmuştum.
Yarın Leyla ile Arda beraber uçağa bindiğinde yüzünün alacağı şekli çok merak ediyorum doğrusu.
Sen bunu ancak rüyanda görürsün. Mecnun, Leyla'nın gitmesine izin vermeyecek. Hala anlayamadın mı? Gerçek aşıkları asla ayıramazsın.
Göreceğiz. Bekleyip göreceğiz.
Bu arada unutmadığım bir şey daha var.
Neymiş o?
O kız seni hiç sevmemişti evlat.
Hayır! Yalan söylüyorsun! Yalan söylüyorsun! Yalan söylüyorsun! Yalan! Yalan! Biz birbirimizi çok sevmiştik. Sen ayırdın bizi, sen!
Yanlış. Ben insanları ayırmam. Ben sadece seven insanları bir arada tutmaya çalışırım.
Ben de Arda gibiydim bir zamanlar. Her şeye sahiptim. Gençtim, güzeldim, yakışıklıydım. Bilgi, kimlik, görgü, kültür, bireysel ahlak sahibi bir bireydim. O kızı çok sevmiştim. Hem de çok. Her şeyden vazgeçecek kadar çok.
Ama o kız seni hiç sevmemişti. İçinde sevginin kırıntısı bile yoktu. Çünkü o bir başkasını seviyordu.
Sen ihtiyar. Bütün bunların sorumlusu sensin. Beni yalnızlığa mahkum ettin. Bizi ayırdın. Ama ihtiyar, ben burada hüküm sürdükçe sen burada olmayacaksın. Olmayacaksın!
O masada nereden çıktı birdenbire ya?
Bir sen söyle, bir de beni dinler misin ey kardeşim? Yıllar yılı bu yollarda ömrümü harcamışım. Yıllar yılı aşk uğruna hayatımı kaybetmişim. Hangimiz usanıp, hangimiz bıkacağız, hangimiz Yıkılmadan sabahı bulacağız. Ben usanmam, ben bıkmam, ben onsuz yaşayamam. Ben her gece gizli gizli ağlamasam uyuyamam. Ben her gece sessiz sessiz hıçkırmasam uyuyamam. Her sabaha umut dolu adımlarla koşuyorum. Bunca çile dertten sonra hayret nasıl yaşıyorum. Bunca çile dertten sonra şaştım nasıl yaşıyorum. Çok şey var anlatacak sevgiden, aşktan yana, teselliye kalkışma fayda.
Var mı başka gideceğimiz bir yer?
Bir yer daha var.
Neresi?
Sen sor, ben söylerim.
Taksimetreyi de açayım mı?
Nasıl?
İyice taksici muamelesi yapmaya başladın bana.
Aha.
İyi tamam neyse gerilmeyelim, bir ton yol gideceğiz. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bende yükseklik korkusu var ha. Kim bilir o uçak ne kadar yüksekten uçuyordur yani. Kesin korkarım ben. Korkarsam elimi tutar mısın?
Tutarım. Gidelim.